Hey, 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 mambo, mambo italiano, hey, mambo.
Kuşları anladım da seni, kanatların yok, nasıl uçtun da gittin.
Bizi silahla öldüremezsin. İstersen bir de gülmeyi dene he.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm baba. Hayaller dağlara sürgün. En güzel.
Zor katlanmak sonucunda. Onlar tilki gibi kurnaz, fil gibi unutmaz, dişi aslan gibi kumpas. Haklıysa susmaz. Bakarım güzele ben, 2 saat düzelemem. Karışık düşünceler, kimseye gücenemem de.
Hayalimin ucundadır başarı, yeah. Engellere rağmen yılmam aşarı, yeah. Keyif alır bulutlara koşarı, yeah. Kimin hava sürdür bazen uçarı, yeah. Hayalimin ucundadır başarı.
Bıraktım her şeyimi yaşamak için seni.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet.
Ben acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sana sarhoşum yollar.
Mu? Kaydediyor seni. Kızımızı yerlerde bıraktılar. <laughs> Kızımızı buralarda yerlerde süründüyorlar. Burada bir zamanlar şuralarda karavanlarımız vardı. Çıkarttılar.
Karavanı bekliyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün? Neye benziyordu? <gasps> Onu sevdin mi? Şeker gibi miydi? Söylesene. Pofuduk muydu?
Konca yara, sırtımda bir ton yük. Kurtulsam biri alsa getirse seni bana. Yürürüm yolları, hevesim yok. Kursağımda hala bugünüm zorladı sevesim.
Coño. Se te tiene coño.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Hayalimin ucundadır başarı, yeah. Engellere rağmen yılmam aşarı, yeah. Keyif alır bulutlara koşarı, yeah. Kimin havasıdır bazen uçarı, yeah. Hayalimin
With it, crew, drop.
Coño. Se te tiene coño.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop.
Yeah.
Touch it, bring it, pay it.
Ayrılmak istiyorum.
Neden?
Çünkü bana iyi davranmana dayanamıyorum.
Kuşları anladım da seni, kanatların yok, nasıl uçtun da gittin. Bul beni kaybolmuşum, izim silinmiş.
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün? <gasps> Neye benziyordu? Pofuduk muydu? <gasps>
Ne yaptın?
Şeker gibi miydi?
Pofuduk muydu? <laughs> Pofuduk muydu de. Pofuduk muydu?
Başlayınca söyle.
Başladı zaten.
Başlayınca bak.
Ya diğerinden. Pofuduk muydu? Neye benziyordu?
Şeker gibi miydi?
Aa.
Beni buradan çek.
Yamuldu.
Neye benziyor?
Zaten benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, senin benle derdin ne? Senin benle derdin ne? Benim derdim kendimle, bu acı elbet dinler bir gün anılar.
Pacify her. She's getting on my nerves. You don't love her. Stop lying with those words.
You like me, my Gucci shoes. I'll buy you the best only if you show me your boobs. I like your Skechers, you like me too.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Yok.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün? Neye benziyordu? <gasps> Onu sevdin mi? Şeker gibi miydi? Söylesene. Pofuduk muydu?
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok. Dünya ellerimde, kalbimden uzak.
Hold up with my nose up and that rose up and that thing up. I'm froze up and my stove up. You see eating like this is dinner.
Yani şu içimdeki küçük kalbim sanki çat diye yere düştü, kırıldı. Yani kalbim kırıldı demek, çok üzüldüm demek.
Gel gene gör. Ara ara ama ara sıra bingo. Kapalı telefon, değişik metafor. Sevene unicorn, alayınız goy goy. <laughs> Alayınız goy goy. Bir şeyler anlatılır, yalana donatılır. Dinle dinle.
Gücünüzü zayıfı ezmekle gösterirsiniz. Bizse gücümüzü ezeni ezmekle. Aramızdaki fark bu.
Ankara'dan dünyaya ya gel yürüyüp gidek aya. Rotterdam dam dam dama binaya verdim.
ਉਹ ਕੁੜੀ ਦਾਰੂ ਪੀਂਦੀ ਬਾਲੀ, ਉੱਤੋਂ ਲਾਲ ਟੌਪ ਪਾਲੀ, ਕਿਤੇ ਹੋ ਨਾ ਜਾਵੇ ਟੱਲੀ, ਮੈਥੋਂ ਜਾਣੀ ਨਾ ਸਵਾਲੀ, ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ।
With it, crew, drop.
Coño. Se te tiene coño.
Gonca yara sırtımda bir ton yük. Kurtulsam biri alsa getirse seni bana. Yürürüm yolları hevesim yok. Kursağımda hala bugünüm zorla.
Saçlarıma yıldız takana değil, yoldurana aşıktım. Ben onunla çıktım kapıdan. Kime küseyim?
Bazen seni yıkan şeyler tekrar eder inşa.
Kafanda bir şeyler, kafanda düşünceler dürter her an, güldürür bazen, bazen.
Son pişman ne yarar, her şey bedeli var olmadı ya.
Bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün? Neye benziyordu? <gasps> Onu sevdin mi? Şeker gibi miydi? Söylesene. Pofuduk muydu? Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık, yumuşacık.
I am love.